Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Et-talâku merratan fe imsâkun bima'rufin ev tesrihun bi ihsan. Ve lâ yahillu lekum en te'khudû mimmâ âteytumûhunne şey'en illâ en yehâfâ ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala şimdiye kadarki okuduğumuz pek çok ayeti kerimesinde takvaya vurgu yapmıştı. Şimdi de zulme vurgu yapıyor. Zalimleri bize haber veriyor. Kimmiş zalimler? Ayetimiz nasıl başladı? Ayetimiz boşanmakla başladı ve buyurdu ki Rabbimiz "At-talâku merratan." Talak yani boşanma iki defadır. Bu boşanma, iki defa olan boşanma neyi kastediyor? Ric'i talak iki defadır. Yani geri dönüşü mümkün olan boşama iki defaya mahsustur. Üçüncü defadan sonraki boşama nedir? Geri dönüşü olmayan bir boşama. Bundan önceki ayetinde Allahu Teala bize bunu haber vermişti. Ve buyuruyor ki فَاِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ اَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ. Marufla diyor ya tutarsınız ya da iyilikle yol verir, boşarsınız. Tutarsanız da doğrusunu tercih edin. Eğer yani boşanmayacaksanız, vazgeçmişseniz kararınızdan, bu karar marufa uygun olsun. Yani bu kararın temelinde maruf olsun. İyilik olsun. Çünkü ayetin sonunda zalimlerden bahsetti Allahu Teala. Eğer evliliğe devam etme kararı aldıysanız bu kararınızın altında iyi niyet olsun. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına riayet düşüncesi olsun. Ya da ev tesrihun bi ihsan. İhsanla diyor yol verin, boşanma gerçekleşsin. İhsanla.
Dövüş kavgayla değil, vurarak kırarak değil, yıkarak dağıtarak değil, Müslüman kardeşi olduğumuzu unutarak değil. Çünkü iki insan evlense de Müslüman kardeştir onlar, boşansa da Müslüman kardeştir onlar. İki aile dünür olsa da Müslüman kardeştir onlar, aileler boşansa da Müslüman kardeştir onlar. وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَنْ تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا. Sizin diyor verdiğinizden, mehir olarak verdiğinizden o verdiklerinizi geri almanız uygun değildir. Şimdi evlenmeden önce mehir vermişiz eşimize, boşanacağız. O mehri diyor geri istemeniz doğru değildir. Çünkü o onun artık hakkıdır. O onun malı olmuştur, o onun tarafına geçmiştir. Dolayısıyla kadın boşandığında da ona verilen mehir onun hakkı olarak onunla beraber gider. Rabbimiz bunu haber veriyor bize. İlla ancak diyor ey yehâfe ellâ yugîme hudûdallâh. Ancak Allah'ın çizdiği sınırlar aşılacaksa bu müstesnadır. Verdiğiniz mehir geri alınabilir. Eğer Allah'ın çizdiği sınırlar aşılacaksa, yani helal haram dairesi, hak, adalet ve zulüm dairesi bozulacaksa o zaman verdiğiniz mehri alabilirsiniz. Bir sonraki cümleyi okuyalım. Ondan sonra bu konuyu tekrar anlamaya çalışalım aziz müminler. فَاِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللّٰهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ تِلْكَ حُدُودُ اللّٰهِ فَلَا تَعْتَدُوهَا. Eğer baktınız ki mehir meselesi problem arz ediyor. Yani boşanmanın gerekçesi sanki mehirle beraber gitmekmiş gibi bir görüntü arz ediyor. on gram, otuz gram, kırk gram altın dedik. Tamam, bu adetlere uygundu. Hiçbir mesele yok. Canı sağ olsun, helal hoş olsun dedi gitti. Ama hani bazen haberlere düşüyor değil mi aşiret düğünleri? Kilo kilo altın takılıyor. Aşiret çok kalabalık ve çok zenginler. Onlar için bu tamam normal. Ama bir düşünün aziz müminler. Kadın şöyle bir görüntü verse. Evlendik tamam. O kadar takıyı da aldık. Mehirleri de aldık. Kilo kilo altınlar takılar takıldı. Hadi bana eyvallah. Kadın dedi ki ben boşanmak istiyorum.
İşte diyor Allahu Teala, o mehir artık mehir olmaktan çıkmıştır. Servetle ne yapıyor? Çekip gitmek istiyor. Eğer böyle bir durum söz konusuyla söz konusuysa diyor Rabbimiz, o zaman mehir geri alınabilir. Çünkü ne oldu? Allah'ın koyduğu sınırlar aşılmak istendi. Adalet bozulmak istendiyse o zaman bu müstesnadır diyor Allahu Teala. Yani aziz müminler, kız tarafı da erkek tarafı da gelin de damat da hiçbir art niyet gözetmeksizin Allahu Teala'nın emir ve yasakları doğrultusunda evlenmişler. Yine hiçbir art niyet olmaksızın anlaşamamışlar da boşanıyorlarsa o zaman diyor Allahu Teala adaletten ayrılmayın. O zaman zulme bulaşmayın, verilen mehiri almayın çünkü onun hakkıdır. Ancak diyor ortada adalete ters bir şey varsa, art niyet varsa, kız tarafında da erkek tarafında da, o zaman nedir? Kızın bazen zengindir kız tarafı, pek çok artıyla gelmiştir. Şimdi bizdeki adet böyle ama Hindistan'daki Müslümanlar nasıl evleniyorlar? Ya bizde düğünün, evlenmenin tüm masrafları erkeğin boynunadır. Erkek karşılar bütün masrafları. Ama Hindistan'daki Müslümanlarda bu böyle değil. Bütün masraflar kız tarafınındır. Adet öyle orada. Şimdi kocaman bir evi dayamış döşemiş kız tarafı. Boşanınca ne olacak? Sadece mehrini alıp gidecek kız. İslam hukukuna göre on gram, yirmi gram, otuz gram neyse altını alacak, gidecek. E, onca masraf ne olacak? Çünkü bütün masrafı kız tarafı yapıyor. İşte Rabbimiz sadece bir ailenin değil İslam, sadece bir bölgenin değil İslam, sadece bir zamana ait değil İslam. Tüm zamanları, tüm coğrafyayı ve tüm Müslümanları içine alan bir kurallar zinciridir İslam. Dolayısıyla Asya'da da geçerlidir, Avrupa'da da geçerlidir. Ve Yüce Allah buyuruyor ki aziz müminler, فَاِنْ خِفْتُمْ أَنْ لَا يُقِيمَا حُدُودَ اللّٰهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا ف۪ي مَا افْتَدَتْ بِهِ تِلْكَ حُدُودُ اللّٰهِ فَلَا تَعْتَدُوهَا.
Nerede olursanız olun ey Müslümanlar. Hangi zamanda yaşarsanız yaşayın ey Müslümanlar. on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıl, yirmi birinci yüzyıl, Asyalı Müslümanlarız biz, Avrupalı Müslümanlarız biz. Bütün bunları da içine alan bir şekilde Rabbimiz buyuruyor ki ey Müslümanlar, tilke hududullah. Allah'ın sınırları budur. Allah'ın koyduğu kurallar, kanunlar budur. Bunlara uyun. Fela ta'teduha, çiğnemeyin. Haddi aşmayın, sınırları aşmayın ey Müslümanlar. Ve son cümle وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Kim Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa, yani adaletten yüz çevirir de zulmederse, işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Bir şey dikkatimizi çekti değil mi? Allahü Teala şimdiye kadar takva diyordu hep bize. Müttakilerden olun, müttakilerden olun, müttakilerden olun. Ve burada da Allahü Teala madde işin içine girdiğinde işin gerçek manası ortaya çıkar. Yani kişinin gerçek kalitesi o zaman belli olur. İşin içine para girdiğinde, işin içine menfaat girdiğinde, dünya girdiğinde ne ortaya çıkar? Gerçek kimliğimiz ortaya çıkar. Ve Yüce Allah işte ona işaret buyurdu. Ey insanoğlu! Para da girse işin içine sakın Allah'ın koyduğu sınırları aşayım deme. Menfaat girdiğinde devreye sakın zalimlerden olma. Sakın kendine yontma. Allah'ın koyduğu sınırlara uy, yoksa diyor zalimlerden olursun. Onun için hani derler ya Hazreti Ömer radıyallahu anh'a atfen birisi çok iyi birisi diye ona söylenmiş. O da ticaret yapacaksın ya da yolculuk yapacaksın demiş. O zaman belli olur böyle. Geriden geriye herkes birbirine al gülüm ver gülümdür, iyidir. Çünkü herhangi bir hukuk yok, bağ yok, yolculuk yok, ticaret yok. Menfaat girmemiş işin içine. Nereden bileceksin diyor kimin ne iyi olduğunu, ne kötü olduğunu. Ancak diyor işin içine para girerse o zaman kişinin gerçek kimliği ortaya çıkar. Yolculuk söz konusu olur da sabır devreye girerse işte o zaman gerçek kimliği ortaya çıkar. Rabbimiz maddeyle ilgili bir konuyu bize arz etti ve sonra da sakın ey Müslümanlar ne olursa olsun adaletten ayrılmayın. Bugün aziz müminler, hani ömür boyu nafaka diye bir şey var değil mi? Bu zulümdür. Bu Allah'ın kitabındaki adalete muhaliftir.
Sonra kadının beyanı esas diye bir kanun var değil mi? Bu zulümdür. Kadınlar melek mi ki? Kadınlar peygamber mi ki? Her dedikleri doğru olsun. Her iddiaları doğru olsun. Onlar da bizim gibi insan. Onlar da adil olabilir, zalim olabilir. Nasıl olur ki beyan esastır? Beyan Allah'ın beyanı esastır. Adalettir esas olan. Kadının da değil, erkeğin de değil beyan. Allah ne demişse adalet odur. Ve Rabbimiz bizleri haktan ayrılmayanlardan eylesin. Rabbimiz bizleri adaleti gözetenlerden eylesin. Hiçbir durumda sadece evlenmek, boşanmak değil, hayatın hangi aşamasında olursak olalım Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını gözetenlerden eylesin Yüce Allah bizleri, çiğneyenlerden etmesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.